Deniyor ki bu güneş, yani o yolculukta Zülkarneyn'in karşılaştığı güneş bizim güneşimiz mi yoksa ikinci başka bir güneş mi diye kafada bir soru işareti oluşmuş.
Evet. Evet. Soru işareti.
Hani ben de sormuştum gerçi ama bir daha.
Evet. <clears throat> Şimdi tabii bu çalışma neticesinde kelimeler tek tek irdelenirken hatta iza belaga mağribe şems, güneşin battığı yere vardığı zaman vecedeha da Arapça bilenler yine bilecekler, ha zamiri başka bir güneşe işaret eder mi etmez mi diye bu çalışma esnasında efendim epey bir sıkıntı yaşandı. Hatta şunu kitabın hemen son kısmında kitabın hazırlanması esnasındaki notlar, seyrinden notlar bölümünde de yazıldığı için anlatmakta herhangi bir beis görmüyorum. Çok sıkıntıya düştüğüm bir geceydi. Hemen hemen çalışma tamamlanmak üzereydi. Ancak buradaki ha zamirinin ikinci bir güneşe işaret edip etmeyeceği noktasında kafamda çok büyük bir soru işareti vardı. Bu soru işaretiyle birlikte bir arkadaşımızı aradım. Dedim ki ben bu kitabı, bu çalışmayı hemen hemen tamamladım, bitirdim ancak buradaki ha zamiri acaba başka bir güneşe işaret eder mi, etmez mi noktasında sıkıntı çekiyorum. Eğer bu ha başka bir güneşi göstermiyor derse Arapça ile ilgili bu konuda uzman olan, tefsirle ilgili insanlar eğer böyle düşünecek olurlarsa, yani bu işi bilenler işin erbabı diyelim, ben bu işi bırakacağım dedim. Bunun üzerine arkadaş dedi ki ya sen niye biraz daha yani bilen bir hocayla vesaire işte neyse birkaç kişiyle istişare etmiyorsun dedi. Ben de hiç unutmuyorum. Buradan hocama saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum Sayın Hayrettin Karaman Bey'e. Hayrettin Karaman Bey gece saat 11-11.30 civarında, belki de daha geçti bilmiyorum, rahatsız ettim, telefonla aradım. Ve baştan sona kadar bilmiyorum ne kadar da bir yarım saatte belki telefonda tutarak işte kelimelerin şunlar olduğunu, bunları bu şekilde anladığımı, şurada böyle geçtiğini, burada böyle geçtiğini hepsini tek tek izah ettikten sonra bu ha zamiri başka bir güneşe delalet eder mi hocam, etmez mi diye sordum. Sayın hocam da sağ olsun var olsun dedi ki kesinlikle eğer bütün anladıkların ve şu anda bana izah ettiklerin bu çerçevede bu minval üzere ise ha zamiri her güneş, her yıldız bir güneş olması sebebiyle ha zamiri de cins isme işaret etmesinden dolayı ikinci bir güneşe delalet eder.
Rahatlıkla etmesinde herhangi bir sorun yoktur. Yani bu demek değil ki evet ha ikinci bir güneşe diyor, işaret ediyor demiyor hocam.
Değil.
Ha, etmesinde bir problem yoktur. İkinci, İtikadi bir konuda değil.
İtikadi bir konu değil neticede yani. İmandan çıkarmaz.
Hayır, hayır, o manada değil. Yani şu manada kelime olarak, lügat olarak, dil olarak, Arapça dili bakımından ha zamirinin ikinci bir güneşi göstermesi mümkündür.
Mümkündür.
Ha, bu manada.
Anladım.
Hı, bu manada.